Tokat Belediyesi'nde, toplamda 587 işçiyi ilgilendiren toplu iş sözleşmesi törenle imzalandı. Hizmet İş Sendikası ile Tokat Belediyesi arasında imzalanan toplu iş sözleşmesi ile Tokat Belediyesi, bölgesinde işçisine en iyi zammı veren belediyeler arasında yer aldı. 26 Haziran Atatürk Kültür Sarayı'nda gerçekleştirilen toplu iş sözleşmesi imza töreninde konuşma yapan Tokat Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu, her zaman çalışanlarının yanında olduklarını belirtti.
Bugünlük törenimizi Covid dolayısıyla çok uzatmadan Sayın Genel Başkan Yardımcımızdan sonra Belediye Başkanımız da kendisine sözü takdim edeceğim. İnşallah ayrıntılı açıklamalar yapacak. Toplu iş sözleşmemiz genel olarak arkadaşlar çevre illerimizde yaptığımız toplu iş sözleşmeleriyle kıyaslarsanız onların birçoğundan çok iyi bir sözleşme yaptık. Belediye Başkanımıza burada gerçekten teşekkür ediyorum.
Evet, şube başkanımız da söyledi. Özellikle bugün asgari ücreti açıklandı. Bütün kamuda Türkiye'de çalışan, organize sanayinde çalışan tüm işçi kardeşlerimiz 14 milyon 500 bin Sosyal Güvenlik Kurumu'na kayıtlı işçi arkadaşımızı ilgilendiren asgari ücret açıklandı. Herkese hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah tekrardan böyle sizlerle birlikte beraber olmanın da mutluluğunu da yaşadığımı söylemek istiyorum. Çünkü malum 6 yıldır birlikte beraberce çalıştığımız bu süreçte her zaman her daim şunu önemsedim. Başta tabii milletle, halkla, vatandaşla birlikte beraber olmayı ama ondan da öte birlikte beraberce yol yürüdüğümüz, emek verdiğimiz, şehrimize alın teri akıttığımız siz değerli kardeşlerimizle, dostlarımızla, kıymetli çalışanlarımızla da birlikte beraber olmayı da her zaman önemsedim. Allah'a şükür ki bu zamana kadar da 6 yıllık bu süreç boyunca artık 7. yılımıza doğru da giriyoruz. Artık 6,5 yıl diyeceğim. Bu süreçte kendi şahsım adına söylüyorum. Ne arındık, ne incindik. İnşallah da Rabbim aynı bu anlayışla, bu iştiyakla, bu heyecanla bundan sonra Allah'ın ömür verdiği süre içerisinde ve görevimiz süresi boyunca da beraberce omuz omuza vererek bu şehir içinde da çok güzel işler yapmayı da Rabbim nasip eder diye düşünüyorum.
Tekrardan hayırlı mübarek olsun.
Çekiyoruz efendim.